Bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Bir değişiklik yapalım dedik. Çünkü sürekli Madcity oynuyoruz. Ben sıkıldım. Bu oyunda böyle herkes böyle okulu zombiler basıyor falan. Bu oyunu oynayacağız. Hayır, onu zombi saldırısında açacağız. Aa daha aç. Aa. Aynen, tornavida bulup kapıyı açacağız. Aynen abi, sıranıza gidin diyor. Abi teacher coming dedi. Aynen, teacher şimdi pataklar bizi. Abi <laughs> teacher kızma lütfen. Ay. Abi soru soruyor, soru soruyor. Tell the teacher. Aynen. Aynen, eğer birisi gizlice tenteyi açıp herkesin dikkatini dağıtarsa, yaramazlık yaparsa ne yaparsın? Kendin mi engellersin, öğretmene mi söylersin diyor. Hayır, ben mecmecem diyorum. Hayır, şey diyor, soruyu sen doğru yaptın diyor. Arkadaşlar, arkadaşımda şey var, bir görev. Bakın bana. Abi aç burayı, aç. Orada hamburger var. Bak kapıyı tıkla. Aç şunu. Aha açtık. Abi hamburgeri al. mister Bread'e götürmeliyiz. Abi alınmıyor. Alamıyorum. Evet, bir tane temizlikçiye götürüyorsun. An neyse. Arkadaşlar çabuk olmalıyız. Abi gece basıyor zombiler, bir de haberiniz olsun. Ben ne burada değilmiş daha. Abi bak burada bir bak burada temizlikçi. Bak adamın üstünü tıkladığında ay e, burgerimi arıyorum diyor. Abi bu ne? Lan bu ne? Abi kız ne yapıyor? Abi çabuk klasa git. Çabuk klasa git. Aynen, gitmezsek öldürüyor. Gitmezsek öldürüyor. Hey, teacher sorry. Sorry noob.
Ne oldu? Hayır, polisle gidiyorsun en sonunda. Ha. Abi ya balığı ne yapıyorsun ya? Neyse. Lan ben sıkıldım mesin ya. Aha. Abi şimdi değil, bir dakika. Bir dakika. Aynen işte zombi o. Aynen abi bizi kesme. Bak burası açılır açılmaz koşacağız. Bekleyelim birazcık. Dı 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 dı. Aynen teacher kapıyı açıyor. Teacher ben öleceğim bak sen bizim. Aynen tık tık sesleri gelecek abi, açma. Zombi çıkacak lan. Abi teacher yediler mi? Lan teacher sakın. Knak knak. Abi kapı çaldı, sakın açma. Lan sakın açma, müdür falan değil o. Abi teacher ya öldü. Geri zekalı. Geri zekalı. Nasıl kapatacağız lan? Oğlum kaç kaç. Abi tamam. Kapandı. Aynen. Kutuları açacağız şimdi. Sonra da tornavida bulup kaçacağız. Sonra da abi müdürün yanına gideceğiz ama müdür de gerizekalı olduğu için sınıfınıza dönün diyecek. Aynen ama ölecek. Ha aynen kolu. Ha ha. Lan bir, abi tamam şimdi. Abi bir de kutuları tekmeleyebiliyorsun. Abi tamam ben buldum. I found the secret. Açtık. Yo boş ver. Abi bak burada duracağız. Arkadaşlar burada zıplıyorsunuz. Sonra bu kapak iniyor yani. Şuradaki havalandırmayla işiniz olmasın.
Bu ölü bitiş diyor ama yalancı işte. Burada bitmiyor. Daha bayağı var. Polis falan gelecek sonra beyzbol sopasıyla zombileri öldü. Heh. Principal. Ne? Aynen levye. Umarım bana levye gelir. Çünkü be... Ha. Abi bak bak şimdi e, Monsters About diyor diyorum. Ama o sınıfınıza gidin deyip kapıyı açıyor. Abi saklan. Hocam yap. Olur mu öyle iş ya? Abi biri reset çekti. Abi hocayı takip etmemiz lazım. Aynen. Abi, abi zombiyi gördü. Ama kolu yaralandı değil mi? <laughs> Abi Principal ışınlandı. Aynen, Principal birazdan bizi kesecek miydi? Abi, abi ben sonra gelirim. Bir, siz sonra gelin diyecek. Oh no, back at your arm. Abi bakın şuraya bir detaylı bakın, ısırılmış. Sonra bu arkadaşlar zombi oluyor, sonra ölüyor, bizi öldürmeye çalışıyor. Ama polis ve biz onu beyzbol sopasıyla öldürüyoruz. Ne kitaplığı? <laughs> Abi bakın. Abi zombiler var. Aynen o var. Ya hadi tamam anladık ya. De. Abi Trump'a baksana. Abi sen kitap olmuşsun. Aynen. Oğlum yere yapıştı kadın. <laughs> Abi nereye gidiyoruz? Abi ne? Rastgele adam kim ya? Abi. Abi. Abi bu çıktı bak. İyileştirme seti çıktı.
Abi bende bir şey daha var, donatmış. Abi neredesiniz? Nereye gidiyoruz? Bence de. Levye. Levye. Abi. Nerede kalacağım? dört saat sonra müdür geliyor. Boss ne? Ha. Ha, takip etmezsen ne oluyor? Ha. Bence boss'la savaşalım. Arkadaşlar şimdi boss'la savaşacağız. Hazır olun. Aynen biliyorum. Burada Principal'la ve diğerleriyle savaşacağım. Abi. Abi sonra Principal'dan sonra bir tane temizlikçi gelecek. Sonra da arkadan polis onu pistolle vuracak. Abi geldi. Çabuk lan çabuk çabuk çabuk. Bakın burada sakın ölmemeniz lazım. Bu da başlangıç. Abi bir de sanırım Principal ölmüyor. Abi öldü. Abi, abi Principal'a bundan verin. Bu mini kitten verelim. <laughs> Yeah. Oh yeah. Donut Dave. <laughs> Ne bileyim. Abi bende donat var. Donut Dave. Ben de yerim. Abi şimdi Donut Dave'i takip etmiyor muyuz? Gel. Abi gel Donut Dave. Abi bu ne? Radyo. Abi adam nerede? Laga girmiş mi? Abi bu ne ya? Biz bununla ne yapabiliriz ki?
Ha, safe zone diyor bir de. Abi bu ne? Bura nere? Abi bu ne ya? Ha, abi şimdi Dave. Aynen ya, ölecek. Abi. Abi neredesin sen? Çabuk abi. Abi hayır. Hadi kırın. Kırın kırın kırın. Yes, kırıldı. Çabuk çabuk çabuk. Dave'i takip ediyoruz. Değil mi? Ne? Ne? Ne parkuru? Abi burada ne yapıyoruz? Hayır, öldüm. Abi ya. Öldüm. Aa tamam. Nice. Abi nerede doğacağım? Ha. Abi ya parkuru gene mi geçeceğim? Abi bekledim, şimdi ne yapacağım? Abi oku. Abi öldüm ben. Abi canlandırdı ama sonra yine öldüm. Abi böyle Abi böyle bir yere git dedi. Sonra ben gittim, bir atladım, öldüm direkt. Ne oldu? Abi tamam bitir. Nasıl bitiyor ki? Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bye.